Mesela bak bugün İsrail Savunma Bakanı açıklama yaptı. Bugün daha İsrail Savunma Bakanı. İran'ın Mesih ve kıyamet inancı, yani Mehdi ve kıyamet inancı göz önünde bulundurulmalı diyor. Çünkü onlarda da var. Ve bu yüzden diyor nükleer anlaşmasında dikkatli olunmalı diyor. Çünkü e, Mehdiyet'in gereği olarak atom bombası atabilirler diyor. Ya hadisleri iyice araştıralım anlamında bu. Yani Kur'an'a dikkatlice bakalım. Bunu yap, yapmayacaklarını anlayabiliriz diyor. Normalde atom bombası kullanılmayacak. Yani kullanılmaz hiçbir zaman için. Yani silahların kaldırılmasına işaret var ya hadislerde. O aynı zamanda nükleer silahlara yöneliktir ağırlıklı olarak. Ama nükleer silahlara Kur'an çok işaret eder. Mesela ani bir ışık, önce parlama, insan gözlerini alan bir parlama ve büyük bir gürültü ve büyük bir yıkım. Bu atom bombasının klasik tarifi. Işık etkisi, efendim o rüzgar etkisi, yani kasırga etkisi, ses etkisi ve yıkım. E aynısı Kur'an'da defaatle vurgulanıyor. Atom bombası çok kapsamlı tarif edilmiş. Belki de Kur'an ahir zamandaki atom bombasına da işaret ediyor olabilir. Bir yönüyle. Çünkü geçmiş gelecek izafi oluyor. Yani bir yönüyle ağırlıklı olarak o olayları işaret ediyor olabilir. Geçmişte olan olaylar olmakla birlikte.